Merhaba Fahri Hocam.
Merhabalar arkadaşlar. Bu Ed Bell'in kitabını bitirememiştik geçen. Bayağı bir video yaptık ama oradan devam edelim. 25. günde kalmıştık. Bunu artık bitirelim bugün.
Tamam.
25. günde hayatınızdaki 5 kez başarısız olduğunuz anları düşüneceksiniz diyor. 5 kez nerelerde başarısız oldunuz? Başarısız olduğunuz 5 durumu hatırlayınız. Ve konu neydi? Neden başarısız oldunuz? Bu başarısızlık size ne öğretti? Bir paragrafta her bir başarısızlığı açıklayın ve sonra da buradan bir ders çıkarın. Hangi dersleri çıkardınız? Belki işte her bir başarısızlık için birkaç tane ders çıkarın ve yazın diyor. Yani 5 tane başarısızlık bulacaksınız hayatınızda. Neler vardı? Ve bu başarısızlıklardan hangi dersleri çıkardınız? Bu gerçekten çok değerli bir egzersiz. Çünkü genelde bizim toplumumuzda başarısızlık sanki böyle çok kötü, hor görülen bir şeymiş gibi addediliyor ama başarısızlık çok güzel bir öğretici. Hayat okulunda bize çok güzel doneler sunuyor, öğretiyor. Ben şimdi geriye dönüp baktığımda hayatımın en böyle büyük derslerini başarısız olduktan sonra aldım diyebilirim yani. İşte mesela doktoraya başvurmuştum. Üniversite, Koç Üniversitesi'ni bitirdikten sonra her yerden red almıştım. Mesela bu benim için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ama sonrasında işte Boğaziçi'ne master yapmaya karar verdim. Kendimi daha iyi yetiştirmeye karar verdim. Ayaklarım daha yere bassın. İşte 2 senede 5 senelik iş yaptım. 3 farklı hocayla çalıştım. Haftada 40 saat asistanlık yaptım. İşte yöneticilere dersler verdim filan. Böyle hem Koç'ta hem Boğaziçi Üniversitesi'nde çalıştım. Master'ımı bitirdim. Pek çok yayın yapmaya filan başladım. Dolayısıyla 2 seneye 5 senelik iş sığdırarak kendimi doktoraya çok daha iyi hazırladım. Dolayısıyla öğrenme süreci olarak baktığımızda bütün o redleri almak, başarısız olmak inanılmaz şeydi, motive etti beni, kamçıladı ve daha fazla ayaklarımın üzerinde durmam gerektiğini, akademisyen olarak kendimi çok daha iyi pişirmem gerektiğini bana öğretti. Dolayısıyla geriye dönüp baktığımda diyorum ki iyi ki öyle olmuş yani. Çünkü çok daha iyi hazırladım kendimi doktoraya. Doktoraya hazır değilmişim aslında yani diye geriye dönüp baktığında noktaları birleştiriyorsun. Sen noktaların ortasındayken mesela karanlık bir tünelden geçiyorken o karanlık tünelde ışığın ucunu, tünelin sonunu göremediğin için umutsuzluğa kapılıyorsun. Çok böyle her şey kapkaranlık geliyor sana. Ve hani bütün umudunu kaybediyorsun öyle anlarda. Halbuki öyle bakmamak lazım. Zaman her şeyi iyileştiriyor ve Asla hayalindeki kadar korkunç bir şey olmuyor. Sen kendini yenilemeye bakacaksın. Ben ne yapabilirim? Çoğu zaman şöyle oluyor bizde. Bir problemle karşılaştığımız zaman o kadar büyütüyoruz ki bunu. Bir sene sonra acaba bununla ilgili ne düşüneceksin? Bir sene sonra geriye dönüp baktığında görüyorsun ki o problem gözümüzde büyüttüğümüz kadar büyük bir problem değilmiş ya. Yani bir şekilde atlatıyorsun. Onu bir öğrenme sürecine çevirirsen eğer, günlük tutarak, işte kendi kendimizle diyalog içerisinde olarak, yeter ki öğrenmeye çevirelim yani. Bu bütün başarısızlıklar için bence böyle. Yani bize bu başarısızlık ne anlatmaya çalışıyor? Ben burada neyi, neleri, hangi dersleri öğrenmeliyim? Otur defterine yaz yani. Bunlar gerçekten önemli hayat dersleri olacak. Daha olgunlaşacaksın, pişeceksin, daha iyi bir yerlere geleceksin. Bu bütün başarısızlıklar için bence çok önemli yani. Böyle dersler çıkarmamız gerekiyor. İşte burada da 5 tane başarısızlığımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Her birinden 2-3 tane ders çıkarıyoruz. Senin var mı böyle başarısızlık örneğin? Neler öğrendin ve sonrasında?
Şimdi siz üniversite deyince o zamanlar aklıma geldi. Benim de aslında üniversite öncesi çok böyle biraz daha hoyratça harcadığım yıllar olmuş.
Hı hı.
Sonrasında liseden de mezun olunca o sene iyi bir performans da gösterememiştim.
Hı hı.
Bir sonraki sene tabii tekrar üniversite hazırlık döneminde bu sefer hani ben ne biliyorum,
Hı hı.
nasıl bir metotla çalışmalıyım? Bütün bunları en başında oturdum ve çok sancılı da bir süreç geçmişti ama çok iyi toparlamıştım. Hani çok öğretici bir yıl olmuş. Yani kimlerle arkadaşlık etmem gerek, hangi bir metotla çalışmam gerek.
Evet. Evet.
Ben yani karakter olarak nasıl bir öğrenme biçimim var bunu keşfetme adına ve eşik atlama adına böyle hayatta çok öğretici olmuş dediğiniz gibi yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani üniversite deyince o aklıma geldi.
Hı hı. Hı hı. Yani bu deneyimler hakikaten insanı olgunlaştırıyor, pişiriyor. Geriye dönüp birkaç sene sonra baktığında, aa, iyi ki de bunları yaşamışım diyorsun yani. Hani bu özellikle hayatında farklı aşamalara geçecekken sen bilinmezliğe doğru atılıyorsun aslında. Bu kahramanın öyküsüdür ya. Biz kahraman olarak kendi hayatımızın kahramanıyız aslında. Bir bilinmezliğe doğru yola çıkacağımız zaman orada atılacağımız yolculuğa hazır olduğumuzu ispatlamamız gerekiyor. Onun için işte bu başarısızlıklar çok önemli yani. Çünkü bunlar bizi biliyor, olgunlaştırıyor ve yetiştiriyor. Hani böyle kolayca, emeksiz, acısız kazansaydık biz bu başarıları kıymetini bu kadar bilemezdik yani. Hani böyle tırnağınla kazıya kazıya yapıyorsun ya, başarıları kazanıyorsun ya. Bazen de başarısız oluyorsun, hata yapıyorsun tekrar tekrar. O zor yoldan öğreniyorsun. Aslında zor uzun vadede kolay demek. Yani ne kadar zorluk çektiysen uzun vadede o kadar kolaylığa erişeceksin demek. Kısa vadede ise hani böyle kolay yolu tercih ettiğin şeyler de sana patlayacak demek. <laughs> Yani hani bu hep böyle değil mi? Sağlık açısından da böyle, işte finansal açıdan da böyle, parayı harcarken mesela hiç düşünmedin diyelim. Sonra parasız kalıyorsun yani. Ya da işte yerken obur obur obur, hapur hapur hapur, sonra ah midende falan ağırlık çöküyor falan. Hiçbir şey yapamıyorsun. Rahatsız oluyorsun. Yani böyle ne zaman biz kendimizi iyi dinlemeyip böyle kendimizi saldığımız zaman hani ve dengesiz bir biçimde saldırdığımız zaman işte yiyeceklere ya da işte başka şeylere, sonra bunlar sana acı veriyor bir yerden sonra ve hani dolayısıyla kısa vadedeki kolay gelen, sana kolay gelen, zevkli gelen şeyler uzun vadede acıya dönüşüyor. Tam tersine kısa vadede sana acı gelen, zor gelen, kendini disipline ettiğin bütün yöntemler ise uzun vadede seni mutlu kılıyor. Çok daha işte güzel bir yere sokuyor. Bu her şey için geçerli. Mesela spor için de, beslenme alışkanlıklarında da, işte disiplinli çalışmada da, kariyer yolculuğunda da gerçekten uzun vadeli sen bir yerlere gözünü diktiği ve maraton koştuğun zaman o zaman aklında hep o maraton var ve kendini böyle kondisyonda tutuyorsun. Zor olanı her gün yapıyorsun. Bu sana uzun vadede büyük kolaylıklar sağlıyor. Bu her şey için geçerli. Ben mesela Medium'da işte ne zamanki kendimi zorlayıp her gün bir yazı yazsam kısa vadede gerçekten çok zor geliyor yazmak yani. Özellikle ilk 5 dakika cidden zorlanıyorum. Ne yazacağım? Açılamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Başka pencerelere kaçıyorum. Facebook açayım bir. Bir Ekşi Sözlük açayım. Bir bilmem ne açayım. Kaçıyorum yani. Yeter ki yazmayayım. Yazmak zor çünkü. Yeni bir şey üretmek bir sancı demek yani. Yeni bir şey üretmenin sancısından biz kaçıyoruz. Çoğu zaman korkuyoruz aslında. Yani üreteceğimiz şey aslında çok güzel bir şey olacak ama kafamızda onu çok büyütüyoruz. Ya acaba yapabilecek miyim diyoruz. İşte kafamızı toparlayamıyoruz. Halbuki ufacık başlayacaksın ya. Bir aksiyon, bir cümle yazacağım diyeceksin. Kendini kandıracaksın yani bu şekilde. Ya bir tane cümle yazacağım. Benim şu anda bir dakikam var. Bu bir dakikada bir tane cümleyi yazacağım. Bu kadar yani. Bunu başarabilirsen ikinci dakika daha kolay olacak yani. Dikkatini toparlayıp dikkatini dağıtmadan ikinci dakikada biraz daha iyi olacaksın. Üçüncü, beşinci derken bir bakmışsın Momentuma geçmişsin. Flow deneyimi, akış deneyimi diyoruz değil mi? Yani böyle zaman şeyi unutuyorsun, zamanı. Birden içine dalmışsın makalene mesela. Çok güzel yazıyorsun, akıyor. Hatta o sırada hiç böyle ara vermek de istemezsin. Çünkü çok güzel akıyor yani. İşte bu akış deneyimini yaşamak için ilk 5 dakikada, 10 dakikada o acıyı çekmemiz gerekiyor bize. Yani bir şey üretemeyeceksin. Ama oynamaya devam edeceksin yani. Yani top sektireceksin biraz böyle. Topu atamıyorsan <laughs> sektir, devam et. Isın yani. Isınma hareketlerine devam edeceksin yani. Hani şeyi ekranda cebelleşmeye devam edeceksin ne üretiyorsan. Hani böyle bu her şey için böyle dolayısıyla. Kısa vadedeki disiplinli zor şeyler uzun vadede gerçekten işte yatırıma dönüşüyor, güzel eserlere dönüşüyor, bizi olgunlaştırıyor, çok daha iyi yerlere getiriyor. Ve ben şunu söyleyebilirim, işte 341 yazım oldu bugün itibariyle Medium'da. Bu yöntemle yaptım yani. Hani her gün ufak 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 kendimi kandıra kandıra 341 tane <laughs> yazdım yani. Kandırınca kendini devamı geliyor yani. 341 tane yazdıysam bunu işte 1000'e de tamamlarım yani. 2 sene sonra falan. Bak şu anda 2021'in ortasındayız değil mi? 2023'ün ortasında sor bana Gökhan. 1000 yazı oldu mu diye. Bak şimdi burada okuyucularımıza da şey yapalım. Söz veriyorum burada.
Hedef 2023.
2023'te Haziran ayının sonunda arkadaşlar bana sorun, 1000 yazıya ulaştın mı Medium'da? Hedefim çünkü 2 sene sonra şu zamanlarda yaklaşık Temmuz'a kadar 1000 yazıya ulaşmak. Şu anda 340'tayım. Dolayısıyla 3'te birinden fazlasını bitirmiş durumdayım. Diğer 3'te 2'sini de bitirebilecek miyim acaba? Yani hedefim bu. Eğer işte 660 tane daha yazarsam o zaman <laughs> tamam. Yani 1000'e ulaşmış olacağım. Hani 1000 yazı olduğunda da bambaşka bir insan olacağım yani. Hani şu anda daha yetiştiriyorum kendimi yani. Hani yavaş yavaş, ufak ufak. Dolayısıyla böyle her zorluğun ardından hani böyle bir kolaylık geliyor. Böyle hadis de var değil mi? Yani her zorluğun ardından bir kolaylık gelmesi güzel bir şey yani. Hani ve kolay görünen şeylere kendimizi fazla kaptırırsak bu da zarar ziyana yol açıyor. Yani her şeyde böyle bir paradoks var. Dolayısıyla hayatta.
Tamam.
Eğer biz hani bir yerlere varmak istiyorsak bu paradoksa göre kolay görünen şeylere değil de zor zor olan şeylere talip olmamız gerekiyor. Yani zor olan şeylerde sabırla, pişerek, kendimizi eğiterek, yılmadan maraton koştuğumuzun bilincinde olarak delicesine çalışmaya devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun başka kolay yolu yok arkadaşlar. Burada bu challenge'ı da bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.